Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Allahu Teala birçok peygamberi sıkıntılarını aşure gününde kaldırmıştır. Tövbelerini kabul etmiştir. Bu aşure gününü hem oruçlu geçireceğiz hem de o gün ailemize genişlik yapacağız ve de çok dua edeceğiz. Hastalıklardan, sıkıntılardan, memleketin ve İslam aleminin, bilhassa Gazze'nin kurtuluşuna inşallah dua edeceğiz. Çünkü bugün de aşure gününde Allahu Teala evet bu sıkıntıları kaldırmış, gidermiştir. İtikad ederek, inanarak inşallah tevbemizi yapacağız, istiğfar edeceğiz. Hem kendimiz için hem İslam alemi için ve özellikle Gazze için inşallah dua edeceğiz. Bununla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet Allah-u Teala evet, peygamberlerinin birçoklarının tövbesini kabul etti, buyurdu ve ümmetinde tövbeye teşvik etmiştir. Allah-u Teala da başkalarının tövbesine kabul eder. Hasse teşvik etti Efendimiz linnas insanları ala tecid tevbeti nasuhi, nasuh, samimi, kalbiyle, dille değil, evet tövbenin yenilenmesine teşvik etmiştir. Fi yevme aşura, aşure gününde. Evet ve buyurmuş ki Efendimiz Aleyhisselam femen tâbe fihi ilallahi azze ve celle min zunubihi tâbellahu aleyhi. Allah tövbeleri her gün kabul eder. Ama bazı zamanlar var, günler vardı ki kabule daha şayandır. Kim bu aşure günü tövbe ederse Allah-u Teala tövbesini kabul eder. Kema tâbe fihi alâ men kablehum. Nasıl ki Allah-u Teala sizden öncekilerin tövbesini kabul etti, sizlerin de tövbesini kabul eder. Ve kad Allah Teala an Adem'e. Allah Teala Adem Aleyhisselam'dan haber verdi. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh innehu vettevâbur rahim. Ya Bakara suresi. Fetelakka aldı Adem min rabbihi, Rabbinden neyi aldı? Kelimatin, bir takım kelimeler aldı da onlar vesile ederek tövbeti de fetâbe aleyh, Allah-u Teala tövbesini kabul etti. İnnehu tevvâbur rahim. Tövbeleri ziyadesi kabul eden, ziyadesiyle merhamet edendir. Ve akbere anhu an zevcihi. Bu ayettir ama Efendimiz Aleyhisselam bize teşvik ediyor. Bak ayettir diyor. Siz de böyle yapın, tövbe edin. Sadece onlara mahsus değil tövbe etmek ve Allah-u Teala tövbenin kabul edilmesini sadece onlara da tahsis etmedi.
Yine Adem Aleyhisselam ve eşinden yine haber veriyor. Tövbelerinden kala, ikisi dediler ki Rabbena, ey Rabbimiz, zalemna enfusena, biz kendimize zulmettik. Ve inlem tağfirlena, bizi mağfiret etmez ve terhamna, bize merhamet etmezsen lenekûnenne mine hasirin, biz husrana uğrayan, kaybeden, ahiretini kaybedenlerden oluruz dediler. Ve gözyaşı dökerek samimi bir kabile nasıl tövbe ederek Allah tövbelerini kabul etti. Evet. Ketebe Ömer ibn Abdülaziz ile Emsar. Ömer bin Abdülaziz Emevi halifesi devlet başkanı olarak bütün şehirlere kitaben mektup yazdı, gönderdi valilere. Ve kâle fihi, mektubunda şöyle diyor. Kulu deyin kema kâle ebukum Adem aleyhisselam. Babanız Adem Aleyhisselam'ın dediği gibi siz de deyin. Ya bu duayı aşure günü yapın. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Evet. Az önce okuduğumuz, evet, bu ayeti celileyi, evet, cemileyi inşallah okuyunuz. Siz de bu şekilde tevbe ediniz. Allah'a yalvarınız. Evet. Lenekûne minel hasirin. Araf suresi. Der ondan sonra ve kulu, yine Ömer bin Abdülaziz mektubunu yazıyor valilere. Bak ne güzel vali halkına bunu öğretiyor. Ve kulu kema kâle Nuhun, Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi istediğin ve illa tağfili, Ya Rabbi eğer beni mağfiret etmez ve terhamni, bana merhamet etmezsen ekun olurum mine hasirin. Ya Rabbi, Ya Rabbi husrana uğrayan, kaybeden, ahiretini kaybedenlerden, mahvolanlardan olurum. Evet. Bu da hangi sure? Hud suresi. Ve kulu, yine deyin, kema kâle Musa, Musa Aleyhisselam'ın dediği gibi deyin. Musa Aleyhisselam yaptığı duayı siz de yapın bu aşure gününde. Rabbi ya Rabbi inni ben zalemtu nefsi, nefsime zulmettim. Feğfirli, beni mağfiret eyle. Devamında feğfirele. Allah mağfiret etti ya. Bak feğfire. Siz de öyle söyleyin. Rabbi inne zalemtu nefsi feğfirli. Evet. Bu da hangi sure? Kasas suresi. Ve kulu kema kâle zünnuni. Yine sizler aşure gününde Yunus Aleyhisselam'ın dediği gibi deyin, dua edin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Seni noksanlıklardan tenzih ederim. Zira ben nefsime zulmedenlerden oldum. Ya Enbiya suresi. Evet.
Yine bir insanın, bir günahkarın, tamam mı? Günahkarın günahını itiraf etmesi, evet o da bir kabul edilmiş bir tövbedir ha. Pişmanlık duyuyor, itiraf ediyor. Kema kâlallahu Teala azze ve celle ve âkherûne i'terafû bi zunûbihim. Diğer bir grupta vardı ki onlar da i'terafû, itiraf ete bi zunûbihim, suçlarını itiraf ettiler. Ama Mevla, yani ben yaptım, ben affeyle. Halatu ki ne yaptılar? Halatu karıştırdılar amelen, amele salihan. İyi amellerine. Namazlar niyazı vardı ama niye karıştırdılar? Ve ahire. O vav zait. Seyyah, kötü işte karıştırdılar. Kötü yaptılar ama suçlarını itiraf ettiler. Asallahu en yetûbe aleyhim. Ola ki Allah da onların tövbelerini kabul eder. Evet ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem innel abde bir kul izâ terefe bizenbihi, suçunu itiraf ettiği zaman da bugün de bile değil mi? Aynı şey geçerlidir. Suçu itiraf etmek kadar erdemlik yok. Suçunu kul itiraf ederse sümme tabe ve ondan sonra tövbe ederse, vazgeçerse, pişman olur, ağlar, sızlarsa tabellahu, evet aleyhi, Allah da tövbesini kabul eder. Evet, Allah da tövbesini kabul eder. Efendimiz Aleyhisselam bize duaya nasıl başlayacağımıza dair bir dua öğretiyor. Kendimiz yesteftihu bihi duasını şöyle başlar idi. Allahümme ente Rabbi, ya Allah'ım sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Zalemtu nefsi, ya Rabbi nefsime zulmettim. Fe'ateraftu bi zenbi, ya Rabbi suçumu itiraf ettim. Feğfirli, beni mağfiret eyle. Fe innehu, çünkü innehu durum şu ki la yağfiru, bağışlayamaz ezunube suçları illa ente, ancak sen, senden başkası bağışlayamaz ki. Evet, böyle diye dua ediniz diyor. Evet. Daha var. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren ve la yağfiru zunube illa ente feğfirli mağfireten. Evet, min indike verhamni inneke entel gafurur rahim. Evet, demek ki suçu itiraf etmek çok büyük bir erdemliktir. Ki büyüklerin dediği gibi el itiraf yemhul iktiraf. El itiraf, suçu itiraf etmek, yemhu siler, el iktiraf suçları. Ya suçları itiraf eder. Evet. Onun için insanın ene hayrun demesi kadar daha büyük bir suç, bir günah yoktur. İblis bundan dolayı kovulmuştur. İbadette kusuru yoktu. Allah Teala'yı tanımada da kusuru yoktu. Velakin ene hayrun minü dedi. Karşıda bir imtihan çıktı. Adem Aleyhisselam toprak dedi ya, ben dedi ateşten yaratılmış. Ateş ondan üstündür dedi. Ben hayrun min, ben daha üstünüm. Kime diyorsun Mevla'ya? Hayır.
Üstünlük ancak takvalıktadır. Onun için insan da imtihan edilir, ibadetine güvenir. Niye bu vazife bana verilmedi? Niye ben öne atılmadım? Niye başa geçirilmedim? Falan der içinden. Evet, şeytan iblis içine bir kurt atar. Onun için en güzeli ne yapmak? Suçunu itiraf etmek, suçundan, kabahatinden dönmektir. Ha? Kâle Rabbena zalemna enfusena. Adem Aleyhisselam Havva annemiz bu yalvarışta affedildiler. Ya Rabbi biz kendimize zulmettik. Suçlu biziz dediler. Evet. Bak seleften bazı ne diyor? Adem Aleyhisselam uhrice çıktı minel cenneti bizembin. Bir suç işlemesi sebebiyle cennetten çıkartıldı. Bizembin vahid. Bir tek bir suç ya. Ve entum te'amelûne ezzunûb. Siz birçok günahlar işliyorsunuz ve tüksürûne minhâ. Çok çok günah işliyorsunuz. Ve turidûne en tedhulû biha el cennet. Bu kadar günahlara cennete girmek istiyorsunuz. Ya bir suç ile cennetten çıkartıldı. Siz bir sürü günahlar işleyerek cennete girmek istiyorsunuz. Yani tövbe. Nerede tövbe? Onun için Aşure günü, Muharrem ayı bizim için büyük bir fırsattır. Evet, hem de İslam alemi için, Gazze için dua edeceğiz, yalvaracağız. Allah-u Teala evet peygamberlerini evet duasını kabul etmiştir, tövbeni kabul etmiştir. Sıkıntılardan, ateşten kurtarmış, denizden kurtarmış, boğulmaktan kurtarmıştır. Cenab-ı Hak da Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizi de bu İsrail'in zulmünden kurtarsın, halas eylesin inşallah. Allah-u Teala bizleri de genişlik insan eylesin, aşırının faziletine, bereketine cümlemizi nail eylesin, memleketimizi huzur ve salah, takva insan eylesin. Ev halkımızla birlikte evet bütün İslam alemine huzurla getirmesini Cenab-ı Hak ikram ve ihsan eylesin inşallah. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.